Merhaba, ben Şevval Yavuz. Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün e, makine öğrenmesinde yaptığım projeden bahsedeceğim. Önce veri setini açıklıyorum. Bu veri seti sürdürülebilir iletişim ve tasarımın kes- kesişimini araştırıyor. Renklerin, düzenlemelerin ve öğe yerleşimlerinin yanında çevresel faktörler ve kullanıcı geri bildirimleri gibi etkenlere yer veriliyor. E, kodu nasıl yaptığımı açıklar, açıklayacak olursam önce gerekli kütüphaneleri import ediyorum. Daha sonra veri setini yüklüyoruz. Veri setinin ilk beş satırını inceleyerek yapısını anlamaya çalışıyoruz. Sonra veri keşfi yapıyoruz ve, ve, ve veri yapılarını inceliyoruz. Özet istatistiklerimiz bu şekilde. Sonra eksik değerlerin kontrolünü yapıyoruz ve sayısını yazdırıyoruz. Eksik değerlerin görselleştirilmesi, hangi kolonda değerler nerelerde eksik, bunlara bakıyoruz. Sonra hedef değişkenin dağılımını ve sıklığını inceliyoruz. Sayısal değişkenler arasındaki korelasyon ile hedef değişken ve diğer değişkenler arasındaki bağıntıları inceliyoruz. Burada korelasyon değerlerimiz var. Daha sonra veri temizleme ve ön işleme yapıyoruz. Burada eksik değer doldurma yöntemlerini uygulayıp e, sonuçları birer listede saklıyoruz. Daha sonra bu verileri tek tek object tipindeki eksik verileri dolduracağız. E, doldurulmuş veri setlerini saklayacağımız liste. Orijinal veri setini yedekliyoruz. Daha sonra kolonları seçiyoruz. Ortalama ile eksik değerleri dolduruyoruz. Medyan ile eksik değerleri dolduruyoruz. Mod ile, K N N imputer, imputer ile eksik değerleri dolduruyoruz. Daha sonra rastgele dolduruyoruz. Tüm eksik doldurma yöntemlerini kullanmaya çalıştık. Daha sonra e, burada numerik eksikleri doldurduğumuz veri setlerini tek tek farklı yöntemlerle eksik object türü verileri dolduruyoruz. Doldurulmuş veri setlerini saklamak için bir liste. Daha sonra mod ile eksik değerleri dolduruyoruz. Bilinmeyen değer ile eksik değerleri dolduruyoruz. Random forest ile diğer verileri kullanarak tahmin ile eksik değerleri dolduruyoruz. Daha sonra tüm kategori kolonlar için label encoder oluşturduk. Sonra ıı, burada tüm kombinasyonlarla doldurulmuş veri setlerini oluşturuyoruz. Sonra veri setimizin son halini kısaca özetliyoruz, inceliyoruz.
Sonra eksik değerleri doldurduktan sonra tekrardan kontrol ediyoruz. Sonra burada kategorik değişkenleri işleyebilmek için sayısal değerlere çeviriyoruz kategorik değişkenleri. Sonra e, bunları yüzeysel olarak kontrol ediyoruz. Burada dönüştürülmüş veri örnekleri var. Sonra nümerik sayısal özelliklerin ölçeklendirilmesini yapıyoruz. Standart scaler ile verilerimizi ölçeklendiriyoruz. Daha sonra tüm değişkenler arasındaki korelasyonu inceliyoruz. Yeni türetilen kolonlarımız bu şekilde. Yeni kolonlar türetiyoruz burada. Ee, bu satırda diğerlerinden farklı bir işlem yapmamızın nedeni şu. Ee, malzeme verimliliğini ve enerji tüketimi özelliklerinin doğası gereği birbirine ters ilişki gösterebiliyor. Yani malzeme verimliliğinin daha yüksek olması sürdürülebilirliği olumlu etkiler. Enerji tüketiminin daha düşük olması sürdürülebilirliği yine olumlu etkiler. Ee, burada atılacak kolonları belirliyoruz. Seçtiğimiz kolonları burada atıyoruz. Daha sonra tüm değişkenler arasındaki korelasyonu tekrar inceliyoruz. Şimdi verileri ayırıp modelleri eğitip tahmin yapacağız. Hedef değişken olarak bunu belirledik. Bu özellik ve özelliklerini tanımlıyoruz. Eğitim ve test verilerimiz, modellerimizi tanımlıyoruz. Biz burada lineer regresyon, random forest, destek vektör regresyonu ve X G Boost'u kullanacağız. Modellerin eğitimi, tahminler ve metrikleriyle değerlendiriyoruz. Daha sonra performans değerlendirme metriklerimiz. Metriklerimizi ve verilerimizi ölçümler için kaydedip sonuçları yazdırıyoruz. Daha sonra sonuçları görselleştirip karşılaştırıyoruz. Çok fazla sonucumuz olduğundan anlaşılabilirlik için grafikleri grup grup ayıracağız. Her grupta kaç model olacağı burada yazıyor. Çizilecek metrikler. Oluşturulan grafikleri ekrana basıyoruz. En iyi modeli bulmak için metriklere göre sıralama yapacağız.
Sonucumuz bu şekilde. En iyi modeli ve veri setini bulduk. Lineer regresyon modeli ile numerik veri ortalama ve kategorik verileri mod ile doldurduğumuz veri seti en iyi performansı göstermiş. Grafiği ekrana bastırıyoruz. Gerçek ve tahmin edilen değerlerin dağılım grafiği, hataların dağılımı. Benim ödevim bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.